Bin ton bal üretiliyor. Yalova ise özel bir bal türü olan kestane balında lider konumda. Yıllık yüz kırk beş ton ürün şifa için tüketiliyor. Söz konusu olan arıcılık, yani bal üretimi olunca bitki örtüsünün önemi artıyor. Özellikle Samanlı Dağları'ndan elde edilen ürün kestane balı. Çünkü kestanenin ana vatanının Yalova olduğu belirtiliyor. Kestane balı zehirlerden arındırıcı özellikleri yüksek bir ürün. Tadı çiçek balından farklı. Bal tutan parmağını yalar. <laughs> Hmm.
Ürünümüz e, kestane çiçeğinden daha çok e, balı. Geçtiğimiz yıl yaptığımız e, analizlerde yüzde doksan beş kestane çiçeği içermekte e, bize ispatlanmıştır bilimsel olarak.
Nerede kullanılır kestane balı?
Kestane balı daha çok sofralık bir bal değildir.
Sofralık mıdır?
Acımsı bir tadı vardır. Tıbbi olarak tıbbi ballar e, statüsüne girer. E, yemesi mayhoştur. Acımsı bir tadı vardır.
Ama sağ
İnsanlar bunu ilaç olarak yemelidir. Şifalı bir baldır.
Yalovalı üreticilerin pazar sorunu var mı ve Yalova balının e, piyasa değeri ne kadar?
Yalova'daki üretilen balın bugüne kadar pazar sorunu yoktu. Az bir bal çıkmaktaydı. Ancak e, tüketicilere arz etmekteydik. Şimdi son e, iki bin yedi yılı rekoltemiz iyi. on dört bin beş yüz kovandan bin yüz teneke takriben yirmi beş ton kadar bir bal ürettik. Şu anda bal elimizde, bir bayağı elimizde bir bal var. Sorun olacağını sanmıyorum. Çünkü kestane balı Türkiye'de aranan bir bal. Bilhassa Araplar tarafından da tercih edilen baldır.
Ne kadar kestane balının parakende satış fiyatı?
Şimdi yirmi beş ile otuz beş milyon, otuz beş lira arasında değişmektedir.
Süzme haliyle mi?
Süzme ballar.
O nasıl oluyor?
Polen çiçek tozu.
Yani arının taşıdığı...
Arı bunu arı ayağıyla, sepetçiyle kendisi taşıyor.
Hmm.
Tam dolmamışlar.
Arı hakikaten saldırır mı?
Tabii ki arı saldırır da yalnız arının saldırmaması için biz ona bazı tedbirler alıyoruz. Mesela bu körük dediğimiz duman verici, tabii duman veriyor.
Şöyle duman veriyorsunuz.
Bu dumanla beraber biraz körüğümüzün dumanı vardı da nedense bugün
Sizin duman bitti galiba.
Şimdi Vasfı abi kendine güveni sonsuzdur. Arılar da uysal. Bizim kullandığımız analar, arılarımız daha çok uysal arılardır. Onun için ben kendim veya Vasfı abi de maske giymeyi kendine e, lüzum görmedi.
Ha.
Bir bak bakalım da sokmasın misafirlerimizi.
Evet, şimdi duman, duman, duman geldi.
Bizi e, misafirlerimize karşı mahcup etmez inşallah. Hatta bunun anasını da görmek isteriz. Bilmem görebilecek miyiz?
Bakalım.
E, genç ana dedik. Bu senenin anaları iki bin yedi yılı sarı renk. F bir Kafkas. Çok güzel yumurta atmış görüldüğü gibi burada.
ana arı burada bak. Şurada
Evet.
Tamam, hemen çevireceğim.
arkaya geçti. Bak. Ha şurada bak.
Tamam.
Evet, ana arı şu sarı renk olan.
Ana arı burada. İlk çerçevede bulduk ana arıyı.
Sarı renkli olan. Tam ortadaki sarı renkli olan ana arı. Yani sarı renkli oluşu iki bin yedi senesini temsil ediyor. Seneye o renk değişecek.
Hmm.
Geçen sene beyaz renkliydi.
Beyaz renkliydi.
He, bu sene sarı, seneye değişecek renk.
Şimdi ben yine
Anladın mı?
Şimdi hakiki balı bulmak aslında büyük şans. Peki iyi bal nasıl anlanır? Ve şimdi bala ilişkin bilgiler. Hakiki bal da belirli bir süre içinde kristalize olur. Bu durum balın kalitesini ya da besin değerini düşürmez. Adeta mucize bir besin olan balın pek çok faydası vardır. Ancak özellikle kestane balının tüketiminde aşırılıktan kaçınılmalı. Ve bal alırken ürünün markalı olmasına dikkat edilmeli.